Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın seçim sürecinin de yaşandığı iki bin yirmi üç yılının ilk altı ayındaki koruma ordusuna ödenen para asgari ücret hesabıyla ilk hesaplandığında dudak uçuklatıyor. Çünkü Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın koruma ordusu için iki bin yirmi üçün ilk altı ayında dört yüz yirmi yedi milyon yüz kırk bin T L harcandı. İçişleri Bakanlığı'na bağlı Emniyet Genel Müdürlüğü iki bin yirmi üç yılının ilk altı aylık harcamalarını açıkladı. Emniyet Genel Müdürlüğü'nün mali tablolarına göre Erdoğan'ın korumalarının bağlı olduğu Cumhurbaşkanlığı Koruma Daire Başkanlığı yılın ilk altı ayında dört yüz yetmiş iki milyon yüz kırk iki bin T L harcayarak yeni bir harcama rekoruna imza attı. Erdoğan'ın koruma ordusu için sadece Ocak-Haziran ayları arasında yapılan harcama ise günlük iki milyon altı yüz yirmi üç bin T L'ye geliyor. Bu para da güncel asgari ücretle kıyaslandığında daha çarpıcı bir sonuç çıkıyor ortaya. Buna göre Erdoğan'ı korumanın sadece bir günlük bedeli yaklaşık iki yüz otuz asgari ücretlinin maaşına denk gelirken bir aylık koruma ordusunun bedeli ise yaklaşık yedi bin asgari ücretlinin maaşına denk geliyor. Bir Gün Gazetesi'nden İsmail Arı'nın haberine göre Cumhurbaşkanlığı Koruma Dairesi Başkanlığı'nın iki bin yirmi harcaması iki yüz altmış üç milyon lira. iki bin yirmi birde bu rakam üç yüz altı milyon liraya çıkıyor. iki bin yirmi iki yılına geldiğinde ise rakam katlanıyor, beş yüz yirmi altı milyon lirayı görüyor. Cumhurbaşkanlığı korumaları için yapılan harcama, Emniyet'in İstihbarat Daire Başkanlığı, Terörle Mücadele Dairesi Başkanlığı, Siber Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığı, Narkotik Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığı ile Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Başkanlığı gibi birçok birimi de geride bıraktı. Öte yandan Erdoğan'ın yüzlerce araçlı konvoyu hep gündem olmuştur. Erdoğan'ın konvoyunu helikopterler de korurken gezdiği şehirlerde hayat ve trafik kilitleniyor, yurttaşlar saatlerce trafikte bekletiliyor. Cumhurbaşkanlığı Koruma Dairesi Başkanlığı'nın görev tanımı ise şu şekilde ifade ediliyor. Cumhurbaşkanı ve aile bireylerinin can güvenliği ve saygınlığı başta olmak üzere konut, çalışma yeri, her türlü ulaşım vasıtasıyla intikali esnasında yakın koruma hizmetlerinden sorumludur. Ayrıca Cumhurbaşkanlığına ait tüm yerleşkelerin ve Cumhurbaşkanı'nın bulunduğu her türlü bina ve tesisin güvenliğini sağlamakla görevlidir. C H P Grup Başkan Vekili Ali Mahir Başarır, geçtiğimiz gün Beştepe Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nin aylık masraflarına ilişkin yapılan bir hesabı paylaşmış ve şunları söylemişti. Sarayın bu yıl Mayıs ayındaki gideri üç yüz on altı milyon lira. Haziran'da altı yüz kırk yedi milyon olmuş. yüzde yüzden fazla artış var. Niye? Enflasyon yüzünden. Peki sarayın bir aylık gideri yüzde yüz artarken niye emekliye ve işçiye bu zammı yapmıyorsunuz? Utanmalılar. Sarayın ilk altı aydaki gideri toplam iki milyar yüz yetmiş bir milyon. Günlük yirmi bir milyon.
Bir saatlik gideri dokuz yüz bin lira. Sarayın bir dakikalık gideri on beş bin lira. on beş bin lira. İki emekli maaşı ediyor. Beyefendi bir dakikada sarayında iki emekli maaşını harcayabiliyor. Cevdet Yılmaz kemer sıkın diyor. Cumhurbaşkanı yastık altında para tutmayın diyor. Yok ki harcayan sensin dedi. Kozmik Oda'nın değerli takipçileri, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Derin detaylarla yepyeni videolar çok yakında kanalımızda.